İyi günler dostlar. Son gelişmelerle karşınızdayız. Önemli gelişmeler yaşanıyor. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de Türk Silahlı Kuvvetlerimizin Mehmetçiğin yoğun sevkiyatı dikkat çekiyor. Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait aralarında tank ve zırhlı araçlarında bulunduğu askeri konvoyun İdlib bölgesine giriş yaptığı belirtiliyor. Bilindiği gibi Cuma günü bundan 2 gün önce yayınladığımız videoda Suriye Milli Ordusu'nun Sultan Süleyman Şah ve Hamza Tümen'in Cuma namazından sonra operasyon için dua ettiği görüntüleri servis etmiştik. Operasyon için dualar edildi. Daha sonrasında ise Türk askerimiz bölgeye sevkiyat yapıyor. Tabii ki de Türkiye operasyon yapacak veya yapmayacak diye bir şey demiyoruz. Sadece haberleri paylaştık.
الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين، وأعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك وابتغاء مرضاتك.
Esad rejimi de Suriye Milli Ordusu'nun olduğu bölgelere uyuşturucu yollamaya devam ediyor. Dolayısıyla Suriye Milli Ordusu Afrin şehrine sevk edilen uyuşturucu yakaladığını ifade ediyor. Süleyman Şah Tümeni ve Hamza Tümeni'nin yani müşterek kuvvetlerin koordineli bir operasyon yaptı ve daha sonrasında Esad rejimi tarafından bölgeye getirilen uyuşturucunun ve uyuşturucuyu getiren tacirin tutuklandığı, askeri polise teslim edildiği ifade ediliyor. Afrin askeri polisi ise Afrin'de uyuşturucu tacirlerine karşı operasyon düzenlenmesi üzerine Süleyman Şah ve Hamza Tümen'e teşekkür içeren bir mesaj paylaşıyor. Tabii ki de sadece ülkemizin sevkiyatları yok. İran'a bağlı güçler geçen günlerde 8 Temmuz'da bilindiği gibi Suriye'nin güneydoğusunda Deir Zor'da El Bu Kemal yolunda yoğun sevkiyat yapmış ve İran ordu askerlerinin Esad rejimi bayrağı taşımasına dikkat çekmişti. Bu bölgede vurulmamak için İran ordusu Esad rejimi bayrağını taşırken yine YPG ve PKK'ya ait büyük askeri konvoyların Deir Zor kırsalında Koniko gaz sahasındaki yani Amerikan üssünden Fırat Nehri kıyılarına doğru yola çıktığını da hatırlatalım. Arka arkaya herkes sevkiyat yaparken Esad rejimi de İdlib'i vurmaya devam ediyor. Aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda sivilin yaralandığı haberi paylaşılmış. Suriye'de arka arkaya sevkiyatlar yapılıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi yine birkaç gündür Suriye'de Amerika ile Rusya arasında gergin olan hava trafiğine dikkat çekmiş. Amerika ve Rusya arasında dördüncü gün arka arkaya gerçek atışlı tatbikatların yapıldığı ve Rus Hava Kuvvetleri'nin Halep'in doğusunda uçtuğuna değinilirken biz bu tarz haberleri sık sık paylaşıyoruz. Bilindiği gibi ülkemizin operasyonla kurtardığı El Bab kırsalına yanan bombalar Rusya tarafından atılmış durumda. Rus savaş uçakları yine Cerablus'a da bomba atmış durumda. Ülkemizin kurtardığı bölgelere bu şekilde saldırı gerçekleşirken ABD savaş uçağı F-22'nin de bir Rus savaş uçağı tarafından taciz edildikten sonra Suriye-Irak sınırı yakınında güvenlik görevine katıldığı, kısacası terör operasyonuna katıldığı ifade edilirken Aslında Amerika bu bölgede kendisini kandırıyor. Terör örgütü DAEŞ'le mücadele ettiği falan yok. Geçen günlerde DAEŞ'in hemen yanında ABD üssünün videosunu da paylaşmıştık. Yine muharebe hazırlığının arttırılmasından bahsediyor. Rejim güçleri Kamışlı kırsalında PYD ile askeri eğitim düzenliyor. Haseke vilayetinde Kamışlı'nın doğusunda terör örgütü PKK, PYD, SDG, YPG ile Esad rejimi arasında askeri tatbikat yapılıyor. Kamışlı kırsalında canlı mühimmatla eğitim olduğu için bu yıl içinde türünün ilk örneği ifadesi kullanılmış. Bu yıl ilk kez bu bölgede Esad'la PKK tatbikat yapıyor. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Kafir Lusin sınır geçidi üzerinden İdlib kırsalına doğru Türk konvoyunun geçişini kayda alıyor. Görüntüyü görmektesiniz. Amerika güçleri Derbesiye'de devreye gezmeye başladı. Haseke vilayetinde Amerika ile terör örgütü PKK'nın 4 adet 4x4 araçtan oluşan askeri konvoy ve Bradley zırhlı araçlarıyla beraber tatbikata başladığı da ifade edilmiş. Bu devriye Amerika'nın Suriye topraklarını işgalinden sonra Türkiye ile Suriye arasında sınıra yakın devreye, yani türünün ilk örneği olarak kabul ediliyor. Amerika ilk defa sınırımıza bu kadar yaklaşmış durumda. Bundan günler öncesinde 23 Haziran'da yine Amerika'nın 4 Bradley zırhlı araçla beraber devreye gezdiği de hatırlatılmış. Yine asker ve silah taşımak, Amerika konvoyu Menbiç'ten Deir Zor'a gidiyor. Bu şekilde de bir haber paylaşılmış. Suriye'deki haberleri aktardık. Diğer haberlere bakalım. Özbekistan'da seçmenler ülkeyi 7 yıl yönetecek yeni cumhurbaşkanı belirlemek için sandık başına gitti. Özbekistan'da yerel saatte saat 11 itibariyle seçmenlerin %33'lük oranı geçti. Dolayısıyla seçimlerin sonuçlanması için erken seçimin geçerliliği için kabul edilen asgari katılım oranı aşılmış durumda. Bu haberde bu şekilde akşam saatlerinde seçim sonuçlarının gayri resmi olarak açıklanması bekleniyor. Kanada'nın Ontario eyaletinde bulunan Toronto kentinde Halistan Hareketi destekçileri Hindistan konsolosluğu önünde gösteri düzenliyor. Bilindiği gibi Hindistan yanlısı bir grubun sık sık bu Halistan güçleriyle bu bölgede karşı karşıya geldiğini hatırlatalım. Hindistan'daki ayrılıkçı Sikh örgütü Halistan Kurtuluş Gücü bu bölgede Hintlilerle sorun yaşıyor. Diğer haberlerimizi aktaralım. Diğer haberlerimiz şu şekilde: Kırgızistan Cumhurbaşkanlığından üst düzey bir heyet Kırgızistan Cumhurbaşkanı Japarov'la beraber 21 yıl sonra Moğolistan'ı ziyaret ediyor. Kırgızistan ve Moğolistan Cumhurbaşkanları resmi tören öncesinde birbirleriyle sohbet ederken bölgeden çeşitli görüntüleri de görmektesiniz. Birbirlerine benziyorlar değerlendirmesi de yapılırken Moğol ve Kırgız Türk'ü yetkililer bir araya geliyor. Yine Odessa'da Ukrayna güçleri sert bir şekilde celp dağıtıyor. Burada Ukrayna askerlerinin çoğu bilindiği gibi zorla halkı asker almaya çalışırken halk askere gitmek istemiyor. Dolayısıyla kaçmaya çalışanlar bu şekilde yakalanıp gözaltına alınıyor. Deniz kabul testleri devam eden TCG İstanbul Fırkateyni Gölcük Limanı'nı ziyaret ediyor.
Zaporojye bölgesine gidiyoruz. Zaporojye bölgesinde Rusya'ya ait Buk M1 hava savunma sisteminin ki M1 veya M2 olduğu konusunda net bir bilgi yok. Ukrayna güçleri tarafından imha edildiği duyuruldu. Mbappe memleketi Kamerun'da ailesini ziyaret etti. Kaçırılma, öldürülme veya herhangi bir ihtimale karşı Mbappe'ye ağır silahlı ve zırhlı araçların, kısacası ordu, güvenlik ve polisin eşlik etmesi dikkat çekiyor. Doha'ya gidiyoruz. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek bilindiği gibi Katar'daydı. Kendilerinin Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani ile baş başa görüşme yaptıkları, Türkiye'ye yapılacak yatırımları görüştükleri ifade edilirken, bilindiği gibi Vilnius'ta gerçekleşecek 2 gün sonra başlayacak NATO zirvesinden sonra Erdoğan'ın Litvanya'dan sonra Körfez ülkeleri turuna çıkması bekleniyor. Şu an itibariyle bazı bakanlar ekonomiyi düzeltmek için çeşitli görüşmelerde bulunuyor. Son dakika olarak paylaşılmış PKK-YPG terör örgütünün işgalindeki Münbiç'te bir aracın patladığı ifade edilmiş. Aracın içerisinde en az 3 terörist vardı. Kimlikleri bilinmiyor. Sözde üst düzey terörist olabilme ihtimalleri de yüksek. Yine Çin polisinin gelişmiş dronları nasıl kullandığına yönelik de bir videoyu görmektesiniz. Çin Halk Kurtuluş Ordusu tarafından çeşitli videolar paylaşılıyordu. Bu sefer Çin polisi tarafından yeni bir video paylaşılmış. Bir haberi görmektesiniz. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kalıntısı çetenin Kazakistan'ı satılık ülke haline getirdiği eleştirisi yapılıyor. Kazakistan eski milletvekili konuşuyor. Tüm pozisyonlar satılık. Nazarbayev dönemi 1 milyon dolar olan generallik şimdi 3 milyon dolar. Valilikler 1 milyon 2 milyon dolardan 3 ila 5 milyon dolara çıktı. Parası olan görev satın alıyor açıklamasını yaparken özellikle Tokayev'in başa gelmesinden sonra Kazakistan'ın hiç iyi yöne gitmediğini de hatırlatalım. İran'a gidiyoruz. İran Nüfus Müdürlüğü bazı isimleri yasakladı. Han, Sultan ve Cengiz gibi kelimelerde bulunuyor. Ad ve soyadda bu kelimelerin bulunması yasak. Eğer bir kişinin adında ve soyadında bu kelimeler varsa zorla bu isimleri değiştirmek zorunda. Daha öncesinde zaten epeydir İran'da Güney Azerbaycan Türklerine Türkçe kimlik verilmediği haberlerini de servis etmiştik. Türk isimleri yasaklanmaya devam ediliyor. Yine Polonya ordusunun son yıllarda satın aldığı modern teçhizat 15 Ağustos Silahlı Kuvvetler Günü'nde Varşova'da geçit töreninde sergilenecek. Bayraktar TB2, M1A1 AMRAAMs, K2'ler, Leopard 2 tankları, K9 ve Krab kundağı motorlu obüsler, HIMARS'lar ve çeşitli silahların sergilenmesi bekleniyor. Evet değerli izleyiciler, hoşça kalın.